Hepinize merhaba, bugün sizlerle en pik bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar hareket eden yazı yapacağız.
Ne yapacağız?
Öncelikle mesela sudan mega kutu olsun.
He.
Ekle diyoruz. Bunu herkes biliyor ama şöyle biraz da uzun olsun ya. yirmi altı saniye, yirmi beş, yirmi yediymiş. Bakın burada A bu benimki üstünde.
Bir de sizi.
Bunu tıklıyoruz.
Hani?
Ay pardon. Önce metin diyoruz.
He.
Buraya ben mega kutu yazdım.
Mega Green.
Mega kutu. Şimdi bunu istediğimiz yere kadar uzatalım.
Ne yaptım be ya?
Keslik. Tamam.
Mega kutu.
İyi ki bula diyoruz.
He.
Ve durmasını istediğimiz yer. İlerletip ekle. Burada dursun. İlerlet. Ekle. Burada dursun.
Mega kutu.
İlerlet. Ekle. Burada dursun. Ve bir de tam suda.
Gözünün orada da su çıkıyordu.
Tamam. Şimdi bakalım videomuz nasılmış. Mışmış.
Abi söyle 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 ısınlanıyormuş.
Isınlanma şeyini de yaparız. Ve bakalım. Başla.
Mega. He?
Yapamamışsın. Ha.
Bu ısınlanıyor bildiğin hocam.
Isınlanmıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mega kutu.
Mega kutu havada uçuyor öğretmenim.
Peki ya. Şimdi burada metin.
He.
Mega kutu. Büyük kutu, küçük kutu yapalım. Büyük kutu.
Kutu. Büyük kutu mu?
Ne alaka? Şimdi büyük kutuda buradayken burada olsun.
Büyük. He.
Mega suraya giderken bu da burada olsun.
Mega kutudayken ben de Brawl Stars'a gireyim.
Mega geldiğinde bu burada.
Hı.
Mega inerken bu burada. Mega indi. Tamam böyle. Şimdi bir metin daha ekleyeceğiz. Bu da klasik savaş kutusu.
Bir savaş kutusunu bence yapma.
Niye?
O bana en başa atmıştı.
Ee,
Ne yaptım?
bu dört beş elli savaş kutusu. Savaş kutusu buradan başlayacak. Buradayken tam suda olsun.
He?
Sonra bura. Ay. Sonra bura.
Ne yaptım be ya?
Abi ekle burada. Ekle burada. Ekle suda. Tam böyle de bitsin. Aktarıyoruz ve bakalım mega.
Niye o mega kutu yazmadın?
Omega da unuttum doğru.
Ya.
Ve bakalım nasıl oldu. Evet, bekliyoruz.
Büyük.
Büyük kutu, mega kutu, savaş kutusu niye kıpırdamıyor?
Sen ne yaptın savaş kutuyu? Bir başlat.
Bir dakika. Ha, o biraz daha sonra bas.
Çünkü sonuna yaptım.
Gördüğünüz gibi omega kutu da yapabiliriz ama boş verin.
Yap. Yap.
Yapmıyorum.
Yapacaksın.
Hangisiydi önceki? Peki ya bir tane edit bakalım. Bu.
Beyim.
Arkadaşlar böyle edit yapabilirim. Ben bir iki edit yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, o editini yaptım. Evet arkadaşlar, onu yaptık. Peki ya bunu nasıl bir de hızlandırak?
He.
Su hız
Hadi diyeyim.
Ümit bir şeyini. Arkadaşlar bunu hızlandırma vardı. Hız niye kapalı? Her neyse, hız kapalıymış. Bu videomuz bu kadarlıktı. Görüşürüz. Bay bay.